Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere cam önümdeki sukulentlerimin son durumunu göstermek istiyorum. Buraya nasıl konumlandırdığımı şöyle görün istiyorum bir de. Buradan sulamasını nasıl yapıyorum, onlardan bahsedeceğim. Öncelikle şöyle bir göstereyim sizlere. İstanbul'da hava soğuk arkadaşlar. Ve kızarmalar olmaya başladı iyice. Bu saksı maşallah diyelim. Bayağı güzel doldurdu arkadaşlar. Hiç boş yer kalmadı neredeyse. Bakar mısınız? Çok güzel. Hep yavrularını verdi. Büyümeye başladılar tamamen. Paraguayense'nin gövdesinde iki tane yavru geliyor. Ben bu Paraguayense'lerim arkadaşlar büyüyor ama bir türlü gövdelerinden yavru vermiyordu. Demek ki yani bir yılı buluyor. <clears throat> Albert'in renginin güzelliğine bakar mısınız? Fretlerim de bayağı büyüdü. Saksıyı böyle çok güzel doldurdular. Maşallah. Fanfaraya bakın, daha çok belli oluyor artık. Gövdelerindekiler de büyüyor tamamen. Bayağı güzel renklendiler yani, <laughs> ben de şaşırdım. Bu da akkulis herhalde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çiçeklerini daha açmadı. Subsessilisim de artık çiçek sapını vermeye başladı. Şöyle yapayım aslında. Bir dakika. Sedeveria Letizia'nın rozetleri artık çok belli ediyor kendini arkadaşlar. Tamamen rozet halini aldı. Bakın. Yavrular tamamen büyüyor artık. Kaktüsüm de burada duruyor.
Bunun gövdesinde de yavrusu var. Şöyle göstereyim. Bakın. Ghost. Küçük bir ghost ama yavrusunu vermiş gövdesinden. Şunun renginin güzelliğine bakar mısınız, pembesine? Çok güzel gelişiyorlar. Bu camım arkadaşlar şu anda tabii sabah güneşi almıyor ama benim öğlen güneşi alıyor. Akşama kadar alabiliyor burada güneşlerini. Şu anda sabah çekmeye çalışıyorum. O yüzden güneş yok tabii. Burada ben nasıl sulama yapıyorum arkadaşlar? Kısaca ondan da bahsetmek istiyorum. Cadde üzeri olduğu için haliyle buradan direkt sulayıp da aşağı akmasını istemediğim için önce küçük saksılarımı hep kontrol ediyorum arkadaşlar. Sırasıyla hani hepsini bir anda sulamadığım için hani gördüğünüz gibi büyüklü küçüklü saksılar var burada. Buranın güneşinden her türlü yararlanmaya çalışıyorum. Önce şu küçük saksılarım arkadaşlar. Önce tabii ki haliyle onların su ihtiyacı oluyor. Önce onları karşılamaya çalışıyorum. Alıyorum içeri, suluyorum, geri koyuyorum. Sonra bunların bir boy büyüklerini kontrol ediyorum. Onlar da sulamışsa onları da sulayıp tekrardan yerlerine koyuyorum. Yani buradan sulayıp da aşağı akmasını istemiyorum. Hem aşağıda oturan insanlar da var. Camlarını da kirletmek istemiyorum. Yani dediğim gibi boy sırası farklı olduğu için saksıların böyle hepsini bir anda alıp hepsini bir anda sulayıp koymuyorum arkadaşlar. O yüzden bana pek zor olmuyor. Ben keyif alıyorum zaten. Suladıkça ne güzel gelişiyorlar. Demirle cam arası da aslında fena değil. Yani şu kadar sığabiliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Yani bakın. O yüzden yani birkaç çeşit koymaktansa böyle küçük saksıları da koyuyorum ki güneşten güzel faydalansınlar. Buraya bir de işte askılı saksılarımı koyacağım. Dikim yaptıktan sonra. Letizia da çok güzel oldu. Serena'ya da bakalım. O da demir geliyor, gözükmüyor ama. İlaç sıktığım için arkadaşlar böyle lekeler kalabiliyor. Yani leke değil de hani böyle o sıkılan yerler kendini belli ediyor.
Bu sene kış <laughs> bitmedi gibi arkadaşlar. Bahardayız ama hala mont giyilecek hava var resmen. Kaç kere montları yıkayıp kaldırdım bilmiyorum. Eminim sizler de öylesinizdir. Artık tamam bahar geldi, havalar ısındı deyip montlarımızı yıkayıp yıkayıp kaldırıp tekrar çıkartıp tekrar hava güzel oluyor, tekrar yıkayıp kaldırıyoruz derken hepimiz aynı durumdayız bence. Şöyle çevireyim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Böyle uzunlamasına çekmeye çalıştığım için şöyle ayağa kalkayım. Ya çok güzel oldular. Böyle izliyorum bunları böyle. Gözümün önündeler hep arkadaşlar. Mutfaktayız haliyle. Böyle görüyorum bunları böyle cam tülün ardından. Açıyorum, bakıyorum. Her gün kontrol ediyorum. Her mutfakta olduğumda bakıyorum bunlara yani. Çok güzeller. Albert, Allah'ım hayran bırakıyor maşallah diyeyim, nazarım değmesin. Annenin kendi evladına da nazarı değermiş ya. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.